Hepinize selamlar dostlarım. Bugün PSV Girona maçı ile birlikteyiz. Birlikte maç analizi yapacağız. Kadro analizi yapacağız. Güzel bir akşam olsun. 20.45'teki maçta bir maç analizimiz var. Akşam 11'den önce hem bu maç sonunu birazcık değerlendiririz, hem de 20.00'da güzel maçlar var. Hepsine birden bakacağız. Mecburuz. Hangi maçta izleyeceksiniz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben hemen çok hızlı bir şekilde notlarıma bakacağım. Çok hızlı defterimi açıyorum. Öncelikle maçın favorisiyle başlayalım. Bana göre maçın favorisi PSV Eindhoven, ancak bu maçta her şey olabilir. Karşılıklı gol olabilir. Benim de düşüncem o yönde. Sevgili izleyenler. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi maçımıza geçelim. PSV Eindhoven Girona. Maçı TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz. TRT Spor'dan izleyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Maçı orası veriyor. PSV Girona. Şöyle bir kadroya baktığımız zaman kalede Benitez, savunma dörtlüsünde Dams, Boscagli, Flamingo, Karsdorp. Bu defans dörtlüsünden ne beklemeliyiz? Öncelikle onlardan başlayalım. Çok hızlı ben kadroları yazıyorum. Böyle bir çizgi çekeyim kendime. Önlerde Guis oynayacak. Çok beğendiğim bir isim. Bakayoko çok değerli bir isim. Lang ve forvet'te De Jong. PSV Eindhoven'ın kadrosu bu şekilde değerli izleyenler. Hemen gelelim Girona'nın kadrosuna. Gazzaniga iyi bir profesyonel. Blind. Bu arada bunlar açıklanan kadrolar, muhtemelen 11'ler değil, onları söyleyelim. Lopez, Kreşi. Şimdi oradaki sıkıntıyı hemen isimleri okurken bile fark ettim. Siz de fark edeceksinizdir. Hemen önlerinde Herrera, Romeo, Miguel, Martinez. Çok beğendiğim bir isim yine benim. Bryan Gil. Van de Beek. Forvet'te Stuani. Şimdi bu çok hızlı başlayalım. Eksiklerden başlayalım ilk önce. PSV Eindhoven'da kimler eksik onlara bakalım. Schouten sakatlıktan dolayı oynayamıyor. Engalo, Verman, Simon Des, Lozano ve Perisic. Perisic de statü gereği kadroda yok. Lozano yani müthiş bir topçu bana göre. Yani son yılların gördüğü en iyi topçulardan bir tanesi olabilir. Hatta yani bu ligler için söylüyorum. Hollanda Ligi için söylüyorum. Bu seneye de 4 gol 4 asist, pardon 4 gol 1 asiste başladı. Ancak sakatlandığı için Şampiyonlar Ligi'nde henüz forma şansı bulamadı. Öte yandan nasıl bir maç beklemeliyiz? Şimdi Girona'nın kadrosundan başlayacağım. Çünkü oradaki eksiği bu tarafta nasıl denk edecekler onları söyleyeceğim. Şimdi kalede Gazzaniga, savunmada Blind, Cresci, David Lopez. Benim tercihim Blind merkeze oynayacak. Lopez sağ stoper ve Cresci sol stoper olacak. Çünkü Cresci'nin sol ayağı daha kuvvetli. Uzaktan şutları var. Uzun topları var. Topları Stuani'ye doğru yükseltip onun indirmesiyle orada yine kalabalık olma şansı olabilir. Ancak bir kontratak maçını bekliyoruz. Özellikle Girona için hayır. Çünkü koşabilecek kaç kişi var? Miguel var. Martinez var. Araya koşu yapsa desek Herrera belki yapabilir o koşuları. Ancak Herrera'nın yaptığı koşularda Romeo yaşı gereği tek başına kaldırabilir mi? O PSV Eindhoven hücum hattını, bunu da düşünmek lazım. Bir yandan Van de Beek var. Bryan Gil var. İki tane aslında teknik kapasitesi yüksek. Fakat skor katkısı olarak hemen çok hızlı baktığımız zaman Bryan Gil 2 gol, Van de Beek 1 gol. Yani bu iki oyuncudan 3 gol çıkarabilmiş Girona. Forvet'te Stuani oynuyor. Stuani'de 4 golü var. Tabi bunların hiçbiri Şampiyonlar Ligi'nde değil diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde de PSG gibi zor bir maçla başladı Şampiyonlar Ligi fikstürüne. Orada 1-0 kaybetti. Sonrasında Feyenoord çok keyifli bir maçtı. 3-2 Feyenoord kazandı ve Bratislava karşısında da 2-0 kazandı Girona. Tabii ki Girona'nın çok üzülüyorum.
Girona'nın Bratislava kadrosuna da baktığımız zaman Francis orada mesela oynamış. Juanpe oynamış. Savunmada iki farklı isim var. Sağ bekte Martin oynamış. Martinez biraz da ortada. Orayı tabii değişim yapıyorlar. Hücum hattında ise Danjuma oynamış. Danjuma bu sene benim daha çok beğendiğim ancak onun da gol katkısı yok. Ya çok ilginç yani hücum hattında gol katkısı alamıyor ancak savunmada çok iyi bir katkı alınıyor. Özellikle Miguel. Yani bence bir an önce artık City yapması gerekiyor. 23 yaşına geldi. 3 senedir inanılmaz bir katkı. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında hem bu seviyedeki takımlar için önemli bir bağlamda onları söylemek lazım. Öte yanda sağ bek çocuk Martinez. O da 20 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen o şekilde 21 yaşında 13 maçta forma giydi bu sene. Bence daha da fazla görev almalı, daha da fazla oynamalı. Ya bu tarz topçuları zaten Girona'nın satacağını biliyoruz aslında. Hemfikiriz. Juanpe yani tabii son maç arasında kaç gün var? 22 Ekim'de oynamışlar. 5 yıl. Ya adam zaten 2 hafta aralık oluyor normalde. O 2 hafta aralık. Şimdi bundan sonra zaten milli araya da gireceğiz. Haftaya maçlar var. Ondan sonra milli ara var. Orada da yine maç önü maç sonu şeklinde konuşacağız. Gelelim PSV Eindhoven tarafına. Benim de 2 yıldır hayranlıkla izlediğim bir takım, hayranlıkla izlediğim bir sistem yapısı var. Öncelikle lige de müthiş başlamışlardı. Son hafta Ajax'a karşı 3-2 kaybetti deplasmanda. Bunlar da olabilir tabii ki çünkü karşı tarafta da bir Ajax var ki onlar da 6'da 6 ile gidiyorlar. Onu da bir ara konuşacağız mutlaka. Şimdi orada da PSV Eindhoven'da yine bu kadro sahadaydı. Sadece Perisic 11'deydi değerli izleyenler. Şu gördüğümüz 11 dışında. Bakayoko orada 72'de girdi. Ya bugün de aslında hani düşündüğümüz zaman biraz daha tecrübesiyle Perisic bu maçtan adam, ancak Bakayoko'ya güvenmek ayrı bir seviye. Çünkü Bakayoko bana göre Madueke'den falan daha iyi bir topçu. Ya tabii ki Madueke de çok iyi bir topçu ama geçen sene 14 gol 14 asist. Bu sene 3 gol 2 asist. Ki bence bu kadar gol atılan bir ligde daha da fazlasını yapması gerekiyor. Ben buna hemfikirim. Sol tarafta Noah 4 gol 3 asist. Forvet arkası Til 4 gol 3 asist. Hele bir de Luuk de Jong var ki adam emekli olacak derken bir daha doğdu. Yani komik aslında. Geçen sene 38 gol 18 asist. Bu sene 8 gol 4 asist. Yani adam öldü dedik. Adam bizi mezara koydu. Öyle söyleyeyim. Öte yanda Flamingo benim de merak ettiğim bir topçu. Flamingo'yu nereden tanıyoruz dersek aslında bakalım şöyle bir Vitesse'de daha önce gördük. Ancak bu denli Üst seviyede oynamaya alışık değiliz. Yani görmeye alışık değiliz. Çünkü PSV Eindhoven aslında onun için yeni bir başlangıç. Zaten 15'te 15 maç kaçırmayarak devam ediyor. Bugün de bir sakatlık olmasa devam edecek. Boscagli benim PSV Galatasaray maçında ilk defa tanıdığım bir isimdi. O zaman 2020-21 yılıydı. Hala oynuyor. Hala aynı özveride oynuyor. Fransız olması onu milli takıma çağırmıyor diyebiliriz. Yani yoksa farklı bir şeyde olsa, milli takımı seçse örnek veriyorum ya da başka bir ülkede olsa kesinlikle her maç oynardı. Dams bu senenin parlayan çocuğu. Biliyorsunuz Hollanda'da böyle bir gelenek var. Her sene mutlaka genç bir oyuncuyu, genç bir çocuğu parlatıp satma olayı ve bence mantıklı da. Çünkü Dams da 20 yaşında Belçikalı sol bek. Belçika'nın da uzun yıllardır sol bekte çok büyük sıkıntılar yaşadığını biliyorsunuz. Gerek orada Theate oynadı, Carrasco oynadı. Yeri geldi Hazard'ı değerlendirdiler. Yeri geldi Vertonghen bile orada değerlendirildi. Vermaelen yıllar önce orada oynuyordu. Yani sol bekte aslında hep ya bir stoper devşirmesi ya da bir kanat devşirmesi vardı. Bu sefer ilk defa doğru bir şekilde bir sol bek var. Umarım Belçika milli takımına da katkı sağlar. Saibari var ortalanda. O da 23 yaşında Faslı. Çok beğenmiyorum ben açıkçası ama hocanın tercihinde Malik var. Malik Tillman var. Bayağı bir altyapılı. Onu da PES 21'de falan görmüşsünüzdür illaki. Rangers'ta da oynamıştı geçen sene. Geçen sene geldi PSV'ye. Onun da mesela en büyük sıkıntısı ABD'yi seçiyor. Ya, ABD bunun ikinci vatandaşlığı, aynen ikinci vatandaşlığı da Almanya'ydı. Amerika'yı seçmiş. Ya ben bunu çok fazla bir şey diyemem. Çünkü Amerika'da oynaması daha garanti. Hele ki Almanya gibi, yani geçen seneki Avrupa Şampiyonası'nda kimler giremedi? Brandt falan kadroya dahil edilmedi Avrupa Şampiyonası'nda. Ki o Brandt Dortmund'un en önemli oyuncusuydu geçen sene. Şimdi Karsdorp bana göre biraz daha kötü bir isim. Bu arada kadrolarda bir değişiklik var galiba. Hemen bir şey yapalım. Evet. Kadrolarda değişiklik var. Aslında bahsettiğim şekilde Mario Junior geldi. Saibari yerine. Doğru mu? Hemen onu düzeltelim. Saibari yerine Junior geldi. Girona'da ise Kulağa geldi. Kim çıktı orada? Brian mı çıktı? Brian yok. Van de Beek oraya geçti. Romeo'yu oynatmıyor hoca. Romeo yerine orada bir ufak hatamız var. Sylvie.
Dahil oldu oyuna. Bahsettiğim gibi Blind aslında şu anda da sol bek gözüküyor ama işte oyun diziliminde yine biz aynı şeyi göreceğiz aslında. Hani Blind'i biraz daha stoperlere kayarken Krejci biraz daha kayacak. İşte David Lopez biraz daha sağa sola kayacak. Martinez ve Miguel'i full ileride göreceğiz. Ya da Miguel'i bugün orada kullanıp kontrataklarda Karsdorp zaten zayıf bir bek bana göre. Defansı zayıf bir bek. Oraları delmek isteyecektir diye düşünüyorum. Güzel bir aslında kadro var. Silvi'nin oynayacağı olması da benim için mutluluk verici. Çünkü Silvi genç bir isim. Bu sene 3 maç 3-11. Bu 3 maçın 3'ü de zaten pardon, 3 maçın ikisi ligde, biri kupada. Yani en son 30 Ekim'de oynamıştı. Zaten yeni yeni oynuyor aslında, değil mi? Yeni yeni oynuyor. Aynen son bir haftada 3 maç çıkmış zaten herif. Las Palmas'a karşı çıkıyor. Leganes'e karşı çıkıyor. Bir de Extremadura diye bir Kral Kupası'ndaki maçta çıkıyor. Üçünde de oynuyor. Yeni bir yetenek hayırlı olsun diyoruz. Yani 19 yaşında. Girona'nın için iki yönlü olması lazım. Yani merak edin. Futbol Manager'da da bakarız ona. Yalnız yaş ortalamına bakar mısınız? Yani 26 yaş. 26 yaş. Yani o da şundan kaynaklı. Ben size söyleyeyim. De Jong 34 yaşında ya da 36 mıydı? De Jong kaçtı? De Jong 34 yaşında. Öbür tarafta Blind var. Yani bu ikisinin olmadığı şeyde takımların yaş ortalaması zaten 24'e 23'e falan düşüyor. Onun dışında zaten en yaşlı Benitez kalıyor. Yanlış bilmiyorsam o da 30 yaşında galiba. Ona da bakalım. Aynen. Benitez 31 yaşında. Boscagli kaç yaşında? Boscagli daha 26 yaşında. Aynen. Yani çok genç bir kadro. Girona'da daha da ilginç. Şimdi Blind var diyoruz ama Blind 34 yaşında. Bir de David Lopez var. O da 35 yaşında. Yani o ikisine rağmen yaş ortalaması 26 şu an onlarda da. Yani bu arada forvet değişti. Forvet değişti. Bu forveti görmedim. Çok üzülüyorum tekrardan. Şöyle hemen yazalım. Bojan Miovski. Bojan Miovski. Benim çok beğendiğim isim. Nereden biliyoruz? Aber'den de geçen sene iyi oynuyordu. Futbol Manager'da sürekli karşıma çıkıyordu. Hem ucuz hem de iyi bir forvet almak istiyorsanız diye bana transfer politikasında sunuyorlardı. İskoçya Ligi'ni çok canlı izlemiyorum. Ancak istatistiklere birazcık daha dikkat ediyorum. İskoçya Ligi gibi liglerde işte İskoçya, Polonya, ne bileyim Romanya. Bu ligleri izleyemiyoruz malum. Hem şey yok, yayın yok, hem de şey yapamıyoruz. O yüzden onların istatistiğine bakıyoruz. Bugün ilk defa canlı izleyeceğim Bojan'ı.
Tahmin ettiğim gibi forvet. Çünkü tahminimde şöyle bir şey var. Biraz daha toplu beraber ileri gitmeyi seven, biraz daha uzaktan şut ya da tabii ki yakından şutlar atmak zorunda hani forvet gereği. Ancak biraz daha o tarz oyunu benimsemiş bir isim olabileceğini düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Umarım güzel düşünüyorumdur. Güzel bir maç bizi bekliyor. Tam bir saat sonra bu maç başlayacak. O zaman hatta şöyle yedeklere bakalım. Yani belki Babadi bu arada maçın kaderini değiştirebilir. Öbür tarafta Enric Garcia mı? Tanımıyorum seni. Öbür tarafta kim gelebilir? Kim Min-soo diye bir çocuk varmış. Girona B'de oynuyormuş. Bunu da yedekleri aldılar ama çok fazla şey var galiba ya. Ben anlamadım. Yani şuradan geri gelelim. Tabii canım. Ooo. Boyan da şüpheli beyler. O da şüpheli. Muhtemelen oradaki adam da şüpheli resmen. Yani abi çok iyi isimler var da işte kullanamıyorsun ki. Tsigankov ne oldu? Bayıldın mı dayı? Yani kaç aydır yoksun sen? Yani Tsigankov yani kaç aydır değil oynuyormuş da. Yani FM'cilerin hayali Tsigankov. Yani Porto mesela yine onlardan bir tanesi. Porto'yu da böyle önemli maçta kullanamıyorsunuz. Ya burada zaten ben PSV'nin kazanacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim kesinlikle. Hani yani gerek skor kartları gerek oyun tarzları ben burada daha ağır görüyorum şeyi. PSV Eindhoven'ı. Girona'nın sonraki fikstürüne de bakalım. PSV ile deplasmana gidecek. Sonrasında Sturm Graz deplasmanı var. Liverpool içeride, Milan dışarıda, Arsenal içeride. Yani bu iki maçta alabildiğini alacak ya da sürpriz yapacak. Ama bu sürpriz de hani belki Milan'ı yener diyeceğim. Ama çok ilginç ya. Yani hem Liverpool'la oynuyorsun hem Arsenal'le oynuyorsun. Belki o zamana kadar ilk 24'e giremeyeceğine de garantilenecek bu arada. Yani bu dördüncü maçlar beyler. Dördüncü maçlarda artık hemen hemen çoğu şey belli oluyor. Tabii ki sonradan yine bir 4-4 yapabilirsin, 3'te 3 yapabilirsin. Bunlar ayrı şeyler. Bunları konuşmuyorum ama şu anda Girona'nın puanı 3. Önünde Bayern Münih var. Arkasında Milan, Atletico Madrid var ve PSV de arkasında. İkili averajlara falan filan baktığımız zaman bu müthiş bir hafta. Bu müthiş bir hafta. Yani hele ki artık birbirine oynamaya başlıyorlar. Bu akşam mıydı? Yarın akşam. Yarın akşam da tabii PSG Atletico Madrid maçı var. Hani o da çok kritik. Bu şekilde. Artık burada kapatıyoruz yayınımızı. 17 dakikalık keyifli bir yayın oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.